Evet, merhaba arkadaşlar. Elimde on iki voltluk bir motosiklet aküsü var. Scooter motosikletin. Bunun fazla marşa basmaktan aküsünü bitirmiştik. Ve bunu doldurmaya üşendik. Doldurtmaya. Bunu evde hazır bir yemek yerken birkaç saate basit bir şekilde dolduralım dedik. Peki nasıl dolduruyoruz bunu? Şimdi bilgisayarımızın şarj adaptörü. Bu şarj adaptörünü sadece bilgisayar kısmına gelen kısmını hani kesmeye gerek yok. Normalde kes, kesseniz sağ ve sol kablo olarak kutup başlarına bağlarsanız daha kolay bir çözüm olur. Ama ben adaptörümle hem bilgisayarımı da kullandığım için adaptörün etrafında etrafında çevrili olan halkaya eksi kablosunu çektim. Ucundaki delik kısmına da bir kablo sokup onu da artı kısma soktum. Ve bu şekilde şarj, şarja koydum. Ve bunu birkaç sefer daha denediğim için artık rahat bir şekilde şarj edebiliyorum evde. Dolumunu derseniz bu on iki voltluk bir akü olduğu için buna en, en az bir on dört on beş voltluk bir akü akım, yani akım gerekir. Ve bu bilgisayar adaptörleri genelde on sekiz on dokuz volt oluyor. Bu bendeki on dokuz voltluk bir adaptör. Ve kısa bir süre içinde şarj edebiliyor. Teşekkürler arkadaşlar. Daha yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu varsa yardımcı olabilirim motosiklet hakkında.